Evet, herkese merhabalar. İndirimli fırsat ürünlerimiz devam etmekte. Fırsat ürünlerimizi size bugün göstermek istiyorum. Stoklarımızla sınırlıdır. Sadece burada bu ürünlerimiz mevcut. Fırsat ürünlerimiz depolarımızı boşaltmak amacıyla indirime girmiştir. Ürünlerimizi şu şekilde göstereyim. yüz doksan dokuz T L'den sadece doksan dokuz T L'ye indi. Yün triko modellerimizden ilk olarak şu şekilde zebra desenli hardal lacivert renginde. Yine farklı renkleri mevcut olan ekru lacivert rengi, sarı siyah rengi, kahverengi siyah rengi, gri siyah rengi mevcut. Kargo ücretsiz, kapıda nakit ödeme seçeneği, havale E F T seçeneğiniz mevcut efendim. Yine bir diğer çok güzel yünlü triko modelimiz simli şekilde kendinden desenleri olan ve renkleri olan bir diğer triko modelimiz mevcut. Aynı zamanda nefti rengi de mevcut. Yayınlarımızı, paylaşımlarımızı takip etmeye devam edin. İndirimlerimiz devam edecektir. Yine bu şekilde bir diğer triko modelimiz. Ürünlerimizin tamamıyla biz ilgileniyoruz. Her şeyini biz yapıyoruz. Kendi üretimimiz. Bayrampaşa'da fabrikamız var. İki tane mağazamız var Laleli'de. Hepinizi mağazamıza da mutlaka bekleriz. Toptan satışımız ve perakende satışımız mevcut. Yine ürünlerimizden şu şekilde kendinden kabartmalı ve desenli, şu şekilde dik yakalı bir diğer modelimiz. Modellerimizi yine internet sitemizin kazee nokta com nokta tr outlet bölümünden görebilirsiniz. Toptan satış için bilgi almak istiyorsanız da yine kazee nokta com nokta tr perakende sitemiz olduğu gibi Kazee Official toptan sitemizde mevcut. Oradan da toptan sitemizden ürünlerimizin fiyatlarını, modellerini ve bedenlerini görebilirsiniz. Kırmızı renkte çok hoş desenli bir diğer triko modelimiz. Yine nefti renginde dik yakalı, desenli, simli çok güzel bir triko modelimiz. Size şu şekilde bir hırka modelimizi göstermek istiyorum. Hırkalarımız da doksan dokuz T L. Hırka modelimizde şu şekilde cep detayı, ve düğme olan S, M, L bedenleri bulunan bir hırka modelimiz. Aynı zamanda bu hırkamızın renkleri de mevcut. Instagram sayfamızdan, YouTube sayfamızdan, Telegram hesabımızdan, WhatsApp görüntülü şekilde de yine bizimle ürünlerimiz hakkında bilgi alabilir, sipariş verebilirsiniz. Bu ürünümüzde de gördüğünüz gibi kolunda yine çok şık detay bulunan triko modelimiz. Bir diğer triko modelimiz de yine pudra, kollarında gri renkler bulunan şekilde saç örgülü modelimiz. Bu modelimizin renklerinden de siyah, kollarında gri deseni bulunan şekilde bir modelimiz mevcut. Daha demin kolunda detay gösterdiğim ürünümüzün siyah rengi de mevcut. Dediğim gibi stoklarımız burada sınırlıdır. Adetlerle bedenlerimiz sınırlıdır. Beğendiğiniz ürünleri bize atarsanız size yardımcı oluruz. Yine şu şekilde kolunda detay bulunan triko modelimizin gri rengi. Ürünlerimiz genellikle S, M, L bedenlerdir. Yine dediğim gibi çok fazla talep olduğu için bedenler kalmıyor, sorun yaşayabiliyoruz. Bu yüzden bize WhatsApp üzerinden atarsanız ya da Instagram D M üzerinden, Telegram üzerinden, internet sitesinden her yerden bize ulaşabilirsiniz. Her yerde varız. Siz de bu güzel kampanyadan, bu güzel yün trikolardan, yün hırkalarımızdan yararlanın. Yine şu şekilde simli, desenli bir diğer hırka modelimiz şekilde. Hırkalarımız, trikolarımızın kaliteleri oldukça güzeldir efendim. Zaten bizi devamlı takip eden müşterilerimiz mevcut. Onlar bizi çok iyi tanırlar ve bilirler. Siz de bizi tanımak isterseniz canlı yayınlarımızı, Instagram hesaplarımızı takip edin mutlaka. Yine şu şekilde çok ilgi gören doksan dokuz T L, tekrardan söylüyorum, bir hırka modelimiz. Hatta şu şekilde gösterelim. yüz doksan dokuz T L'den depolarımızı boşaltmak için doksan dokuz T L'ye indirdik. Yine bu modelimizin de renkleri mevcut. Şu anda bende iki tane rengi var. Göstereyim. Yine yeşil rengi gibi bir sürü rengi mevcut. Dediğim gibi bilgi almak isterseniz WhatsApp'tan benimle de iletişime geçebilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz kırk dokuz beş yüz on yedi sıfır dört on. Yine şu şekilde size kollarında detay olduğunu gösterdiğim grisi, siyahı, laciverti mevcut olan bir diğer modelimiz. Trikolarımızla hem rahat bir şıklık yakalayabilirsiniz hem de spor bir şıklık yakalayabilirsiniz. Yine çok güzel bir triko modelimizle karşınızdayım. Şu şekilde pomponlu, boncuklu Gayet kalın, sı-, soğuk havalarda içinizi sıcacık yapacak bir triko modelim. Yine size başka triko modelimi göstermek istiyorum. Rengi oldukça güzel, desenli, şu şekilde bir triko modelim mevcut. Şimdi bir hırka modelimizi göstermek istiyorum size. Oldukça güzel, siyah, simli, düğmeleri şu şekilde, desenli, çok güzel bir hırka modelimiz. Dediğim gibi modellerimiz mevcut. Bize her yerden ulaşabilirsiniz. Yine şu şekilde uzun, yakalı bir hırka modelimiz mevcut. Hırkalarımız doksan dokuz T L efendim. Yün hırkalarımız. Hırkalarımızın renkleri de mevcut. Yine size çok güzel bir hırka modelimizi göstermek istiyorum. Kapşonlu, şu şekilde uzun, yırtmaçlı, uzun kollu, sim detaylı bir hırka modelimiz. Bu hırkamızın da renkleri mevcut. Siyahı ve kahverengi de çok fazla talep ediliyor. Hatta şöyle pudra rengini de göstermek istiyorum size. Şu şekilde. Dediğim gibi kapıda nakit ödeme seçeneğiniz, havale E F T seçeneğiniz mevcut. Yine şu şekilde desenli, kemerli bir hırka modelimiz. Yine aynı hırka modelimizin lacivert rengi de mevcut. Dediğim gibi hırka, bu hırka modelimizin S ve M bedenleri mevcut ama kalıplar geniştir, uyum sağlar efendim. Yine size çok güzel, çok şık ürünler göstermek istiyorum. Şu şekilde pudra renkte uzun tunik gibi bir modelimiz var. Sadece bir adet kaldı elimde. Başka hiçbir yerde bulamazsınız. Yine şu şekilde desenli ekru renginde çok şık bir ürünümüz mevcut. Etiketlerini size gösterdim. Ürünlerimiz sadece depolarımızı boşaltmak amacıyla ve bizi sürekli takip eden müşterilerimizin yararlanmasını istediğimiz için doksan dokuz T L'ye indi. Tüm ürünlerimizi, ürünlü modellerimizi görmek istiyorsanız bizi her yerden takip edebilirsiniz. Size yine şu şekilde nefti renginde ön kısmında omuzlarına kadar, kollarına kadar inen desenli bir modelimizi göstermek istiyorum. <clears throat> Bu modellerimizin renkleri mevcut efendim. Biz her zaman size yardımcı oluruz. Yine daha demin size renklerini gösterdiğim hırkamın yeşil rengi. S, M, L bedenleri mevcut bu hırkamızda. Dediğim gibi ürünlerimiz sadece doksan dokuz T L. E, şu şekilde kemerli göstermiştim lacivert rengini, mürdüm renginde <clears throat> çok güzel bir hırka modelimiz. Ürünlerimiz yıkadığınız zaman esneme yapmaz. otuz derece sıcaklıkta yıkayabilirsiniz. Yine size şu şekilde camel renkte, daha demin farklı bir rengini gösterdiğim, ön kısmında detay bulunan, kollarına kadar desen inen simli bir diğer triko modelimiz. Siz de soğuk havalarda sıcacık olmak istiyorsanız bizim giydiğimiz gibi modellerimizden tercih edebilir, siparişi verebilir, üzerinize giyip soğuk havalarda sıcacık olabilirsiniz. Yine ürünlerimize devam etmek istiyorum. Yine elimde tek kalan şu şekilde bir tunik modelim mevcut. Bu ürünlerimizden de ç-, oldukça çok sattık. Çok güzel bir kombin yapabilirsiniz bu ürünümüzle. Ürünlerimiz hem spor şıklığı hem günlük klasik şıklık yaratabileceğiniz çok güzel modellerimizdir. Ve oldukça üzerinizde kaliteli duracaktır. Şu şekilde pudra renkte, ekru rengini de göstermiştim. Nefti renkte, yine bej rengi de bulunan bir diğer triko modelimiz. Ürünlerimiz bu şekilde, triko modellerimiz ve hırka modellerimiz yine sizi bu şekilde depolarımızda stoklarımız beklemekte. Şekilde bizim mağazamız İstanbul Fatih Laleli'de. Hepinizi mutlaka mağazamıza bekleriz. İki tane mağazamız mevcut. Bayrampaşa'da fabrikamız mevcut. Kendi markamız, bütün ürünlerimizi kendimiz üretiyoruz. Her şey için, yoğun talepleriniz için çok teşekkür ederiz. Sizleri çok seviyoruz. Mağazamıza bekliyoruz. Perakende satış için kazee nokta com nokta tr sitemize, Instagram hesaplarımıza bakabilirsiniz. Toptan satış için Selen Hanım'la WhatsApp'tan görüntülü de konuşabilirsiniz ve internet sitemizde, Kazee Official sitemizden fiyatlarımızı ve modellerimizi görebilirsiniz. Yine benimle WhatsApp üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz kırk dokuz beş yüz on yedi sıfır dört on. Sizi mağazamıza bekliyorum. Siparişlerinizi bekliyorum. Tekrar görüşmek üzere.